Bilsem sınavı üçüncü sınıf B kitapçığı Matematik on ikinci soru. Derya'nın bugünkü yaşı ablasının yaşının çeyreği kadardır. Ablası bugün yirmi yaşında olduğuna göre kaç yıl sonra yaşları toplamı Derya'nın bugünkü yaşının dokuz katı olur? Şimdi Derya'nın ablasının bugün yirmi yaşında olduğunu zaten yazıyor. O zaman yirmimizi buraya yazalım. Derya ablasının yaşının kaçta kaçıydı? Çeyreği kadardı. yirminin çeyreği ne yapar? beş. Yani dörtte biri. Tamam. Şimdi ne diyor? Derya'nın bugünkü yaşının dokuz katı olur. Kim? Yaşları toplamı. Derya'nın dokuz katı. Derya kaç? beş. dokuz katı ne yapar? kırk beş. Burası yirmi beş. Burası kırk beş. kırk beş olması için kaç sene daha geçmesi lazım? Yani kaç yaş olması lazım? yirmi beş. Şöyle yazalım. yirmi beş. yirmi yaş daha eklenmesi lazım. Ama yirmi yaşın on yaşı ablasının, on yaşı da kendisinin. Neden? on sene sonra bu on yaş artacak. Bu da on yaş artacak. Toplamları ne oldu o zaman? kırk beş. Yani on yıl sonra yaşları toplamı kırk beş oluyormuş. Yani Derya'nın bugünkü yaşının dokuz katı. O zaman cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Bilsem sınavında başarılar diliyorum.